Poncikplay. Ponçik.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jenny'nin fenomen paketini alacağız. Ve ben gerçekten çok heyecanlandım.
Evet.
Şimdi hemen bakmak istiyorum. Evet, internet fenomeni paketi. Sosyal medyanın uzmanı ol. Evet. Gördüğünüz gibi burada üst düzey internet fenomeni, tam bir internet fenomeni ol. Evet arkadaşlar, hemen iki yüz seksen elmasımla almak istiyorum.
Evet Miracığım.
Oynuyor. Evet. Gördüğünüz gibi çok havalı bir gözlüğümüz çıktı.
Evet. Evet, bir de gökkuşağı. Mira gökkuşağı.
Dın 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 dın. Ve burada da çok tatlı tuşlu olan bir ayakkabımız var.
Evet.
Gördüğünüz gibi altımız var ve başlatma durdurma tuşu falan var.
Çok değişik.
Ve emoji ağacımız var.
Varlık aç.
Dodar. Şimdi galiba bu çiçek şeyi dışına koymak için. Ve burada da kaka var evinin önüne koymak için bence.
Ne?
Çok tatlı. Burada da posta kutumuz var, böyle havalı gözlüğünü takmış.
Evet.
Ve bu ne? Buzdolabı mı? Ben bilmiyorum.
Ben de anlamadım.
İşte bir tane bir şey daha çıktı. Üç tane koltuğumuz var. İki tane oturma koltuğumuz var.
Evet.
Bir tane ışık kamera mod <laughs> ışığımız var.
Evet.
Ve burada da ikili koltuğumuz var gökkuşağı.
Evet.
Şimdi iki tane flamingo.
Flamingo çok güzel.
Evet. Burada evet.
Makyaj masası çok güzel.
Sonra burada da ışığımız var. Ve burada tişörtümüz var gördüğünüz gibi çok tatlı.
Tişörtü. Ben kıyafetleri giymek istiyorum.
Ve burada e, bu ne?
Like şeyi. Hani sopayla vurursun ya.
Like şey yani.
En yukarı annesini kesin.
Dün dün dün. Evet. Burada da kameramız var. Dün dün. Daha iyisi yani. Arkadaşlar şimdi aldık. Ve aynen.
Kıyafetlerimizi giyelim.
Arkadaşlar yalnız size bir şey demek istiyorum. İsterseniz alabilirsiniz iki yüz seksenlik paketi ya da seksenli halini. Ama bence almanıza gerek yok. Çünkü şey arkadaşlar aynısı var mesela. Böyle tişörtü var.
Aynısı değil de şeyi, ona benzeri.
Bakın aynısının altı da var. Ay.
Ay ben almıştım bunları ya. <laughs> Arkadaşlar bunun şimdi bu da satılıyor.
Sen onu giy, ben pembe giyeyim.
Bu da satılıyor böyle parayla normal burada. Altısı da satılıyor bunun arkadaşlar, bakın. Gerçekten yani almanıza gerek yok.
Evet.
Altı satılıyor şurada başka bir haliyle de. Arkadaşlar gerçekten ayakkabısı da satılıyor şurada ama ben şimdi seti aldığım için gözükmüyor olabilir.
Evet çok. Mira sen onları giy.
Yani siz isterseniz seti alın ama normal paralı hali de var demek istedim. Şimdi şuradan bir tarz yapacağım ben. Vır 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 vır.
Bence tişört çok güzel.
Eylül'ün tarzına uygun. Evet arkadaşlar, sırt çantası var mıydı? Hayır yok. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu çıkalım. Evet. Gözlüğü <laughs> takmayı unutmuşum.
İnternet fenomeni X'te diye bir site açalım.
Düdüç, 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 düdüç. İnternet fenomeni X'de.
Ben şey şuna gittim.
İnternet fenomeni X'de premium görünümüyle tam bir internet fenomeni ol. Evet.
Evet şimdi. Evet arkadaşlar ben e, benim yerime gidelim isterseniz.
Oh my god. Herhalde <laughs> kafam karıştı. Evet arkadaşlar, Eylül evine önceden yerleştirmişti. Gördüğünüz gibi kaka emojisi var. Evine girelim, merak ettim. Vır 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 vır. Evet arkadaşlar, şimdi Eylülşko ponçikler gelecek mi acaba? Şimdi hemen bakalım her şey. Bu neymiş? Sadece bir şimdi şuraya durun bakalım.
Ama bu flamingo koltukları çok tatlı.
Oh yeah. Oh yeah. Evet, burada gördüğünüz gibi flamingo koltuklarından şey var. Ya keşke bunun ışığı açılsaymış.
Mira kız kendin.
Aa, ponçikler geldi. Burada ışık kamera falan. Işıktan bir şey yapamıyor. Ama ağaçlar çok güzel.
Kaydediyorum. Evet Mira.
Burada da koltuklarımız var. Gelin hepsine oturun ponçikler ponçikler. En öne biz tabii ikili oturacağız. <laughs> Eylül geç geç.
Kaydediyorum.
Eylül gel. İkili koltuk var burada.
Nerede nerede?
İki tane. Bir tanesine sen otur. Heh, tamam. Merhaba.
Kaydediyorum.
Merhaba.
Evet.
Seni özledim.
Evet, ponçikler gelmeye başladı.
Evet, burada Popstar var. Saf yirmi yedi var. Prenses Ecrin var. Nisa F var.
Evet, bir sürü kişi var.
Şaha de garip bir isimmiş. Evet. Bütün ponçikler geliyor. Evet. O arkadaş. Evet. Bütün ponçikler oturun lütfen hadi. Oturun. Oturun lütfen. Evet.
Kaydediyorum.
Gördüğünüz gibi bütün ponçikler oturuyor ama Eylül kalktı. Du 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 du.
Kalktım, ponçikleri de göstereceğim.
Du du du. Şimdi kameramızı alalım arkadaşlar. Kamera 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 neredesin? Evet.
Kaydediyorum.
Du du du. Du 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 du. Ben kaydediyorum, sen değil. Eylül baksana. Hi hi hi. Onu yere düşüreceğim. Yere oturma pozu. Ama öyle yok. Ama yapsın. <laughs> Ay.
Evet.
Eylül.
Birini düşüreceğim.
Eylülcüm.
Hı.
Ayağa kalkar mısın?
Kalktım.
Oturma şeyini hazıra tut.
Üç.
Dur, neredesin?
Buradayım.
Uh çocuğum. Geç. He. Üç. Hayır, orada oturma pozu değil ki çocuğum. Elektrik saplıyorum. Yere ç- Vır vır vır.
Evet Miroşko.
<laughs>
Miroşko. Burada şeyimiz var.
Evet.
Işıklarımız var. Ve arkada ise kamerayı içine koydum ben Mira. Işık şeyinin içine.
Ana. Kamera. <gasps> Kamerayı nasıl içine koydun?
İşte becerdim. Burada da gökkuşağı koltuklarımız var. Hemen otur Miroşko.
Gökkuşağı gökkuşağı. Neredesin? Ay.
Neyse otur bir insan.
Geç burada. Evet. Evet.
Miroşko neredesin?
Buradayım buradayım. Emoji ağaçların üzerine çıkacağım. Dur. Emoji ağaçların üzerine çıkmak için.
Patlamış mısır kim ister?
Nerede?
Patlamış mısır diyorum şaka.
Brr brr brr. Ben isterim ama nyam nyam.
Pamuk şeker anlamında.
Um, nyam nyam.
Et neden yiyorsun?
Ya gerçekten başka birinin evine kontrol etme bug'ı mı yapsak?
Miroşko şey yap.
Ne? Aha. Çi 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 çi. I'm the proest baby. Ooh.
Hayır. Bugünü yap şunu.
Ama onun için oyundan sen yeni gelmiş olunca ben böyle bir şeyi yap, bir dans yapmaya devam ettim.
Hmm.
Bırakmak olmalıyım.
Evet ponçikler.
Evet. Aa duyun gelin şuradan şey alalım ya.
Pamuk şeker.
Ee, ya sırt çantam dolu. <gasps> elli iki mi? Hadi. Super power me başka. Wow. Ay.
Miroşko kamera eşyası var.
Evet. Ponçik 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 takli ponçik. I am the superpower. Yeah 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 yeah. Ay. <gasps> Arkadaşlar kalabalıklaşıyor gittikçe.
Evet ponçikler. Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.